çok üzüyorum. bak şu an bunlardan çok şık kendinizi derslerimize hocam sonunda dersler önemli hocam. hocam ne olacak? Hocam, şey sen bu okulda kılamazsınız. beni seviyor musun? evet şey hocam. evet canım. evet hocam. evet hocam. hocam. hocam ama benim. yarım kaldı hocam matematik sevgimiz sonunda yarım kalıyor. evet hocam. siz bir şekilde bu okula geleceksiniz hocam biz karışmayız. ya öyle ya böyle hocam. bu matematik sevgisi devam edecek. hocam hocam. Ne onlar? Bunu <laughs> uygulayacak. Bu okullar. olacak? <laughs> <laughs> <Sağlanacak>. olacak? <laughs> <laughs> Ama hocam ön kazdınız. Sen hocayı seviyorsun ki seviyorsun. Hocam ben seni sevdiğimi bitirin matematiksin. Ulan valla biri Siz çok iyi hocasınız. Çok iyi hocasınız. Ama hocam matematik sevmemizin nedeni sizsiniz. Siz olmasanız gene matematikini anlamayacaktınız. Ne yapalım? Hocam böyle... İki saatte kameraya plaf yapıyoruz. Hocam böyle... Hocam şimdi yürüyerek millet... var. Abi biz bunları göstermek için yaptık. Aynen. Ama yırtıldı abi. abi Yani benim kısa bir sürem oldu çocuklarla. Ama onlar beni içlerine kabul ettiler. Çünkü onlar gibiydim. Matematik zor zaten. Beni sevmezlerse dersimi sevmezlerdi. Beni sevmeleri için her şeyi yaptım. Sadece daha doğrusu sevdim. Sadece onları sevdim. Ben ekstra hiçbir şey yapmadım ben bu çocuklara. Peki hocam ayrılma sebebiniz ne yani? Ayrılma sebebim ben ücretli olarak burada görev alıyordum. Kadrolu öğretmenimiz geldi, kadrolu öğretmenimiz gelince otomatik olarak ücretli olan öğretmenliklere sonlandırma yapılıyor. Bu yüzden de çocuklar üzüldü haliyle. Kısa bir dönem de olsa sürekli öğretmen değişmesi onlar için sıkıntı oluyor. Biri geliyor, alışıyorlar, sonra diğeri geliyor. O süreçteki kaybolan çocukların kimse umurunda değil. İki ay geçmiş eğitim süresi başlayalı. İki ayda biz belli bir yere kadar geliyoruz. Şimdi yeni öğretmen gelecek. Bu çocuklar ona alışma süresi, tekrardan o süresi derken orada arada iki üç ay daha kaynayacak. <laughs> Bu çocuklar o arada sürekli deforme oluyorlar. Bu kadar da hazır. Ya ben şu an benden zengini yok zaten. Yani olmuş olmamış benden zengin yok bu kadar yani bu yürek saflığıyla sevilmek bana her şey. Var. Akriyip, Hocamız gideceksiniz hocam sizi çok seviyoruz. Evet hocam. Evet, hocam. Evet, hocam. Evet, hocam. Evet, hocam. Hocam. hocam biz bu, biz, bu kadar gazı için toplandık. Hocam sizin için toplandık. Ya hocam bunları boşuna mı topladık? Başkana gittik o da Ankara'ya gittik. Evet hocam milletime gittik. Hocam milletime gittik. Hocam gösterin. Gel şuradan bakalım. Dümleri camur girdik hocam içeri. Dilekçe. imzaları göstermeyin. Evet hocam <laughs> göstermeyin. <laughs> Oğlum kartonu yiyecek. Çocuklar siz ne söyleyeceksiniz öğretmeninizle ilgili? Bizim Duygu hocamız devam etmesine gidiyor. Evet abi. Duygu hocamızın, Duygu hocamızın gitmemesini istiyoruz. Elimizden geldiği kadar yapacağız. Ben. Nereye Ay. gitse de gitsin. Milli kadar gideceğiz. Evet Bu gitme oluyor? Şey yapacağız. Evet abi. Duygu hocamızın gitmesini istemiyoruz. Bize matematik o sevdirdi. O yardımcı oldu. Bu kadar kişi de Duygu için toplandı. Ay. Gitmemesini sağlayacağız. Biz herkesten okurdu ya. Ay. Ay. Duygu hocamız Biz herkes, Biz herkesten okurdu.